Drama Adası'nın bir önceki bölümünde yirmi iki kampçı bu döküntü yaz kampında sekiz hafta geçirmek üzere başvurdular. Sonra kamp arkadaşları onları değerlendirecek, birbirlerine puan verecekler.
İlk yarışma işte ne kadar zor olabilir ki?
Buraya bunun için başvurmadım.
Sevgili ailem benim, hep aklımdasınız. Geleceğimi sorardınız, artık bence bu çok açık. Ünlü olmam lazım. Güneşe yakın oturacağım, çantanı topla çünkü başaracağım. Yoluma hiçbir şey çıkamayacak, bu bir gün olacak. Çünkü ünlü olmam lazım. Na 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 na. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım.
Pekala, bugünkü yarışmanız üç etaplı. İlk göreviniz bu üç yüz metrelik uçurumdan aşağı atlayıp doğruca göle inmek.
Çok kolay.
Aşağı bakacak olursanız iki hedef bölge olduğunu göreceksiniz. Geniş olan bölge son derece psikopat ve insan yiyen köpek balıklarıyla doldurduğumuz bölge oluyor. O bölgenin içinde güvenli bir alan bulunuyor. İşte asıl hedefiniz orası. Tabii orada köpek balığı yok arkadaşlar.
Anlayamadım.
Her iki ekipten kaçar kişi oraya atlayıp hayatta kalırsa onu burada bir grup erzak bekliyor olacak. Her bir sandıkta yarışmanın ikinci etabında size lazım olacak malzemeler var. Bir jacuzzi yapacaksınız. En güzel jacuzzi yapan ekibi bu gece nefis bir jacuzzi partisi bekliyor. Yenilenler ise bir arkadaşlarını eve yollayacak. Hadi bakalım. Korkunç levrekler, siz başlıyorsunuz.
Ah, vay canına. Evet. İlk kim atlamak ister?
Hey, abartmayın çocuklar. Bu programlarda kimse hemen ölmesin diye ilk yarışta dublör kullanılıyormuş.
Önce dublörlerle bir test yapmamız gerekiyor biliyorsunuz.
Ben stajyer gibi mi görünüyorum?
Hayır. Ama elimizdekilerin hepsi şu an hastanede. Hadi koca tavuk atla da bitir şu işi artık. Bak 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 bak.
Aldığım para kesinlikle kurtarmıyor.
Evet, başardım. Başardım millet. Eh. Burada bir şey var, ayağıma sürtündü. Chris dostum, burada çok sakat bir durum var. Ah, bu olamaz.
Evet, yeterince güvenli.
Ee, ilk kim?
Hanımlar önden.
Tamam, ben atlarım. Önemli bir şey değil. Uçurumdan öfkeli köpek balıklarına çılgın bir atlayış.
Başardı. Evet, evet. Sıra bende. Kovabunga!
Oo.
Oh! Ah! Woohoo!
Aşağıya dikkat!
Mm-mm, mümkün değil. Ben atlayamam.
Yükseklik korkusu mu?
Evet, hem de çocukluğumdan beri.
Tamam, sorun değil koca adam. Ama bu seni ne yazık ki koca bir tavuk yapar. Bu yüzden bunu bütün gün çıkarmadan taşıman gerekiyor.
Yapma, ciddi misin?
Bu da demek oluyor ki tavuklara ayırdığımız yer şu tarafta. Sıradaki.
Evet. Oh, ah. No. Ah. Oh. Ah.
Oh, bunu görmek kötü oldu.
Affedersin Chris. Benim bir sağlık sorunum var da.
Nasıl bir sorun bu?
Ee, uçurumlardan atlamamı yasaklayan bir sorun.
Tabii istersen sen de kaçabilirsin ama bunun bedeli takımının yenilmesi olabilir ve senden nefret edeceklerdir.
Bu riski göze almıştım. Diğer takımı görüyorum. Bence içlerinden hiçbiri atlayamayacaktır.
Pekala. Bu da senin tavuk şapkan. Evet, şimdi sonuçlara gelelim. Bir bakalım. Sekiz kişi atlamış ve iki tavuk var. Bir kişi de eksik.
Kate olmadan hayatta atlama.
Biz aynı takımda olmalıyız Chris. Lütfen. Lütfen, lütfen,
lütfen, lütfen, lütfen, lütfen, lütfen. Ben onunla yer değiştiririm.
İyi, tamam. Tamam. Artık ikiniz de korkunç levreksiniz. Izzy, sen bir bağıran yer sincabısın.
Evet.
Ve sıra sizde kızlar.
Geliyoruz korkunç levrekler.
Pekala. Dokuz kişi atladı ve iki tavuğumuz var. Bağıran yer sincapları. Bunu geçebilirseniz eşyalarınızı toplamanız için el arabası getirdik.
Güzel. Hadi çocuklar. İlk kim atlıyor?
Üzgünüm. Benim bunu yapmam mümkün değil.
Neden?
Kendine gel. Ulusal kanal bu. Saçlarım ıslanacak.
Bu şaka değil mi?
Madem o atlamıyor ben de atlamayacağım.
Aa, atlayacaksın.
Kim demiş?
Ben diyorum, siz saçınızı yaptırdınız diye ben yarış kaybetmeyeceğim. Şımarık baba kuzuları sizi.
Kendine gel. Seni dar pantolonlu rap yıldızı özentisi varoş gülü.
Alışveriş düşkünü, at kuyruklu kız dergisi okuyan lise mezuniyet balosu kraliçesi.
En azından ben popülerim.
Atlayacaksın.
Atlat. Aa! Öf! Öf! Leşavna, öldüreceğim seni.
Neden? Seni güvenli bölgeye attım işte. Daha ne istiyorsun? Umarım ben de aynı yere atlayabilirim.
Ben bu bir yetenek yarışması olacak sanmıştım.
<laughs> Evet. <laughs> Hayır.
Yüzün, yüzün,
yüzün.
Ben yapamayacağım. Çok korkuyorum. Özür dilerim. Ne kadar zavallıca. Değil mi?
Hem de çok.
Hadi yapalım. Evet! Uh.
Pekala kampçılar. Geriye sadece tek bir kişi kaldı. Kazanmak için bu atlayışa ihtiyacınız var. Baskı yok dostum. Tamam, baskı var.
Hadi, hadi atla hadi. Hadi Owen, yap şu işi. Hadi atla hadi artık.
<laughs> Başta gerçekten gergindim. Sorun şu ki ben aslında hiç de iyi bir yüzücü sayılmam.
Adama bakıyorum ve şöyle diyorum. Bunun başarması mümkün değil.
Gerçekten şöyle düşündüm. Eğer atlarsa ölür gider.
Şansını çok iyi değerlendir dostum. Yapabilirsin.
Ben şimdi öleceğim. Evet, ben şimdi kesinlikle öleceğim.
Hadi koca adam.
Evet. Ah! Oh, evet. İşte bu.
Evet.
Kazananlar Maran Yer Sincapları.
Bir harikaydın oğlum. Ne oldu?
Şey, e, galiba mayomu kaybettim.
Of of.
İğrençsin.
Duvarda kırk dokuz tane şişe var. kırk dokuzu da dolu. Bir tanesi duvardan düşüverince kırk sekiz tane kalmış oldu.
Aa, parmağıma kıymık battı galiba.
Shut it and pick up your crate.
Seni tavuk.
Hey, burada kamp deneyimi olan tek bir kişi var, o da benim. Size lazımım.
Duvarda otuz iki tane şişe var, otuz ikisi de dolu. Bir tanesi duvardan düşüverince...
Ah, benim bir tuvalete gitmem lazım.
Çabuk ol. Zaten çok geride kaldık.
Aa, benim de ihtiyacım var. Öyle mi? İnanmıyorum, benim de.
Ah! Bir şey beni ısırdı galiba.
Duvardan düşüverince yirmi sekiz tane kalmış oldu. Hey bakın, kamp alanına geldik işte.
Çok kolay oldu bitti.
Hem şaşırdım hem sevindim.
İyi misiniz?
Evet. Artık gidebilir miyiz? Gözüm fena şişecek galiba.
Oo, beni bir kaşıntı tuttu. Sen de kaşınıyor musun?
Evet, hem de nasıl. Çok kötü.
Unutmayın, sandıkları bir tek dişlerinizle açabilirsiniz ve bu fikir benden çıktı.
Hey! Galiba ben açmayı başardım. Ah! Oh! Dilim ip yanığı oldu.
Oo, benim kaşıntım iyice arttı.
Bende de bir yanma hissi var.
Pekala, benim kaşımam şart.
Çocuklar, diğer takımın çok gerisindesiniz. Hem de çok gerisinde. Sorununuz ne?
Popoları kaşınıyormuş.
Ne? İnanamıyorum, bu çok kötü.
Ormanda işerken çömelmiş miydiniz kızlar?
Evet.
Ne tür bitkilerin üstüne çömeldiğinizi gördünüz mü peki?
Yeşil renkli oval şeylerdi ve her yere her yere yayılmışlardı.
Yerden yükseklikleri şu kadar mıydı?
Zehirli sarmaşığın üzerine çökmüşsünüz.
Hayır, ne yapacağız şimdi?
<laughs> İşe bak, harika oldu.
Biri bize yardım etsin.
Biri bize yardım etsin. Aa!
Hey, şuraya bakın, tahta buldum.
Burada da aletler var. Bu da bilardo sopasına benziyor.
Ben şey diyecektim. Sana rap yıldızı özentisi varoş demek istemezdim. Hem küpelerine de bayıldım. Çok güzeller.
Gerçekten mi? Şey, seni uçurumdan ittiğim için çok özür dilerim.
Aa, sorun değil. Biri itmeliydi zaten. Barışalım mı?
Ha, evet tabii, barıştık.
Lafın da ya az önce söylediklerinde ciddi miydin?
LeShawna. <laughs> Hayır. Canını okuyacağım. Bu arada hayatımda gördüğüm en iğrenç küpeleri takmış.
Öyle mi? Ondan nefret ediyorsan neden iyi davrandın ki?
Sen bu programları hiç izlemiyor musun? Dostunu yakın tut, düşmanını daha yakın tut.
Aa! Ben dostunum değil mi?
Evet canım. Şimdilik.
Nihayet.
Hey, ne haber çocuklar?
Aa, o iki beyaz kız eksik değil mi?
Oops. Su içeceklermiş.
Evet, popolarıyla içiyorlar.
<laughs> Bu iyiydi.
Oo, gözüne ne oldu hayatım?
Hiç. Alerjim vardı.
Bence kötüye gidiyor ama.
Shut it. Bunu bilmelerini istemiyorum.
Pekala çocuklar. Hala geç değil. Bunu başarabiliriz.
Oo.
Ne var?
Gerçekten iğrençti.
Bakın çocuklar. Bir jacuzzi yapmamız gerekiyor. Bir proje yöneticimiz olmalı. Ben kamp konusunda deneyimli olduğuma göre kendimi seçiyorum. İtirazı olan?
Nereden başlıyoruz Tepegöz?
Sandıkları açın. Bridget, git kaşıdan kızları bul. Çokça destek bulmalıyız.
Bu harika bir jacuzzi olmuş.
Evet.
Evet. Sanırım kazanan belli oldu. Bağıran yer sincapları.
Yaşasın!
Yer sincapları. Size hiç elenme korkusu yok. Hem de yazın geri kalanında bu jacuzzi'de keyif yapacaksınız. Ödül!
Yaşasın!
Evet, evet. Korkunç levrekler. Size ne söyleyeyim? Yerinizde olmak istemezdim. Bu akşam kamp ateşinin başında görüşmek üzere.
Kazandık! Üç gün daha burada kalma hakkı kazandık.
<laughs> Evet. Burada kalıyoruz. Burada kalıyoruz. Öyle harikayız ki yarış kazandık.
Ee, peki şimdi ne yapıyoruz? Kimi eleyeceğimizin kararını verelim derim.
Bence elememiz gereken kişi prenses ya da şu tuğla yığını.
Ne? Neden?
Çünkü eğer yanılmıyorsam burada başında tavuk şapkası olan siz varsınız. Ve kamyon kaldırmamız falan gerekirse bu çam yarmasından yararlanabiliriz.
Bana da ihtiyacınız var. Burada bir tek ben...
Biliyoruz. Senin kampçılık tecrübelerin var, evet. Peki sen kimi seçtin?
Mesela... Oh!
Hayır! Şeye dedim, şeye, tuza. Yani masada tuz yok da, yazık.
Hey, hey, o en azından uçurumdan atladı tavuk kanat.
Sen sus.
Pekala, biraz sakin olalım. Bu ortamdan içim karardı.
Bugün yeterince hapishane yemeği yedim ben. Şimdi gidip biraz kestireceğim.
Hayır, gidemezsin. Kimi yollayacağımıza karar vermedik.
Ben nasıl kaybettiğimizi anlamıyorum. Onlarda tam altı tane kız var.
Aa!
Ne demek istedin sen?
Evet okullu bücür. Aydınlat bizi.
Ama erkekler kızlardan daha güçlü. Sporda da daha iyiler.
Hayır, olamaz. Böyle bir şey demiş olamaz.
Babam bana oradaki kızları kolla oğlum dedi. Güçten düşerlerse yardımcı ol dedi.
Sence güçten düşüp yardımını ister miyiz?
Ee, şey, hayır.
Bakın kızlar, çocuğu hırpalamayın. En azından erkekler kızlardan daha zekidir demiyor.
Ee, öyle ama.
Dostum, gerçek dünyada öğrenmen gereken çok şey var.
Korkunç levrekler, kampın özel yumuşak şekerleri. Bu ikramları ateşte kızartarak afiyetle yiyebilirsiniz. Bu kampta yumuşak şekerler hayat demektir.
Hepiniz kararlarınızı verip oy kullandınız. Bu tepside sadece on tane yumuşak şeker var. Adınızı söylediğimde gelin ve şekerinizi alın. Bu akşam bir yumuşak şeker alamayan arkadaşımız derhal kalkıp utanç iskelesine yol alacak. Ezikler sandalına yetişmesi gerekiyor çünkü. Yani yarıştan elenecek. Ve buraya dönmeyecek. Asla. Ve ilk yumuşak şekerin sahibi Jeff. Tyler.
Evet. Masada yerim hazır.
Katie. Bridget. D J. Harold.
Evet.
Sadie.
Yaşasın. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Duncan. Kampçılar. İşte bu gördüğünüz gecenin son yumuşak şekeri. Courtney. Şoke olduğumu söyleyemem. Yani hep burnunu karıştırdığın için biraz kötüydü. Utanç iskelesi şu tarafta. Buyur. Geri kalanlar şekerlerinizi afiyetle yiyin. Güvendesiniz. Bu gecelik.
Evet, bu kamp gerçekten hoş bir yer değil. Ama madem buradayım, bari kazanmak için biraz çabalayayım.
Bağıran yer sincaplarına.
Bağıran yer sincaplarına.
Yer sincapları, yer sincapları, yer sincapları, yer sincapları, yer sincapları, yer sincapları, hadi hadi, yer sincapları, yer sincapları,
Şu anda Güzel.
yer sincapları.
Küçük partilerinde sonuna kadar eğlensinler. Ama bu yarışı kazanacak olan benim. Beni hiçbir şey durduramaz.
Dear mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be famous.